Global Pazar Anahtarı, Birleşik Krallık, İngiltere Ülke Analizi. Merhaba, ben Doktor Nuri Kahveci. Bugün sıradan bir Avrupa ülkesini değil, satın alma gücü yüksek, davranışı seçici, dijitalleşmede lider bir pazarı analiz edeceğiz. Birleşik Krallık. Sadece veriye değil, İngiliz zihniyetine ve tüketim reflekslerine odaklanacağız. Unutmayın, iki bin yirmi birde imzalanan serbest ticaret anlaşması sayesinde Brexit sonrası İngiltere, Türkiye için duvar değil fırsat kapısı oldu. Birleşik Krallık, dört ülke: İngiltere, İskoçya, Galler, Kuzey İrlanda. Her bölgenin tüketim alışkanlığı ve ticaret kanalı farklı. Başarılı olmak için ülkeyi değil, bölgeyi hedeflemelisiniz. üç trilyon doları aşan gayri safi milli hasıla, seksen altı milyar dolarlık e-ticaret hacmi ve altmış sekiz milyonluk alım gücü, yüksek nüfus. İngiltere, ihracatçının hayal pazarı. İngiliz tüketici ucuz değil, değerli olanı arar. Kalite, güven, çevre duyarlılığı ve marka hikayesi belirleyici. Trendler: sade yaşam, sağlık, sürdürülebilirlik, enerji verimliliği. Pazarda fiyat indirimiyle değil, fark yaratarak kazanılır. iki bin yirmi beş itibarıyla yükselen kategoriler. Akıllı ev cihazları, giyilebilir sağlık ürünleri, vegan ve doğa dostu kozmetik, bitki bazlı wellness gıdaları, yaşlılara özel ergonomik çözümler. Bu alanlarda raflar hala boş, fırsatlar hazır. İngiltere iki bin yirmi dörtte üç yüz üç milyar dolarlık dış ticaret açığı verdi. Bu açık geçici değil, yapısal. Özellikle ara mamul, tam mamul ve bileşenlerde dışa bağımlı. Türkiye gibi çevik ve kaliteli üretici ülkeler için kalıcı pazar zemini oluşmuş durumda. Şimdi de pazara giriş yöntemleri üzerinde konuşalım. Doğrudan mı, partnerle mi pazarda yer alacağız? Elektronik ve medikal gibi teknik ürünlerde yerel partner zorunlu. Kozmetik, gıda gibi hızlı tüketim ürünlerinde doğrudan giriş mümkün. E-ihracatta Amazon, nişe kanallar ve İngiltere içinde iade, lojistik ve müşteri hizmetleri destek altyapısı başarıyı belirler. Türkiye ile Birleşik Krallık arasındaki iki bin yirmi üçte ticaret hacmimiz yirmi milyar doları aştı. İngiltere, Türkiye'nin dördüncü büyük ihracat pazarı. Serbest ticaret anlaşması ile birçok sanayi ürününde gümrük sıfır. Ancak İngiliz alıcı fiyattan çok sürdürülebilir iş ilişkisi ister. Satış sonrası destek sunamayan firmalar tekrar sipariş alamaz. Birleşik Krallık'ın Türkiye'den ithalatında klasik kalemler: otomotiv, makineler, altın, elektronik. Yükselen kalemler: gıda takviyeleri, akıllı sağlık ürünleri, geri dönüştürülebilir ambalaj, farklılaşan ürünle giren pazarı daha hızlı ele geçiriyor. iki bin yirmi dörtte Birleşik Krallık'a ihracatımız on iki nokta yedi milyar dolar. İthalat ise altı nokta beş milyar dolar. Yani dış ticaret dengesi bizim lehimize, iki kat avantajlıyız. Başlıca ihracat kalemlerimiz otomotiv dört nokta bir milyar dolar, elektrik ve elektronik bir nokta altı milyar dolar, hazır giyim bir nokta beş milyar dolar, kimyevi maddeler sekiz yüz doksan milyon dolar.
Bu tablo yalnızca hacmi değil, yüksek katma değeri gösteriyor. İngiltere, Avrupa'nın en büyük e-ticaret pazarı. Amazon U K dışında özel kanallar da var. Ocado, Boots, Etsy U K, Not on the High Street. Başarılı markalar çok kanallı strateji kuruyor. Ürün, platform, pazarlama, iade, müşteri hizmetleri altyapısı şart. Dijitalde görünmeyen firma İngiltere'de yok sayılır. İngilizler sadece fiyata bakmazlar, bunu unutmayın. Onlar için kalite, güvenilirlik ve marka hikayesi çok ama çok önemli. Unutmayın, pazarın yüzde sekseni online alışveriş yapıyor. Dijital dünyada görünür olmak başarı için anahtarınız. Beko, Vestel, Simit Sarayı, Getir, Vitra gibi firmalar İngiltere'de mağaza, depo, ofis açarak sahaya indi. Artık ihracatçı değil, oyuncu oldular. Altyapı hazır, örnekler ortada. Sıradaki başarı hikayesi neden sizin markanız olmasın? Bu pazarda tutunmak için sadece veri değil, güven, kalite ve sürdürülebilirlik gerekir. İngiltere hazır, talep güçlü. Şimdi sıra sizde, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni pazarlarda görüşmek üzere.